Şimdi yarıçapı girilen bir dairenin alanını hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi dairenin alanı nedir arkadaşlar? Dairenin alanı pi çarpı r kareydi, değil mi? Pi çarpı pi de p yapalım. P r karedir. Kare gösterimi bu şekildedir bilgisayar bilimlerinde. Pi r kare dedik. Pi çarpı r kare, yani yarıçapının karesini alacağız. İlk önce ben yarıçapı girilen bir dairenin hesabını yapacağım için yarıçap diye bir değişken tanımladım. Input dedikten sonra dairenin yarıçapını giriniz diye kullanıcıdan istiyorum. Daha sonra benim şunu yapmam gerekiyor. Bir pi değeri belirlemem gerekiyor. Matematik fonksiyonlarında pi değeri diye belirleyebiliriz. Matematik library'sinde Python'ın, ama şu an o aşamada olmadığımız için pi'yi 3,14 olarak 3.14 olarak belirledik. Şimdi benim hemen burada işlem yaparken alanı tayin ederken pi çarpı r kare yapmam gerekiyor. Pi çarpı r kare. Şimdi yarıçapı arkadaşlar buradan gelen değer string bir ifade olduğu için ben bu ifadeyi direkt float'a çeviriyorum. Float'a çevirirsem şöyle input'u da çevirebilirim. Float'a çevirdiğimde yarıçapı artık direkt şurada kendi içinde yapalım hatta onu, yarıçap çarpı yarıçap r kare olduğunu görebilmek adına. Aslında çok bir değişiklik olmayacak. Print ile de dairenin alanı artık yazdırabilirim, değil mi? Dairenin alanı eşittir virgül alan dedik mi dairenin alanını yazdırmış oluruz. Çalıştırdım. Yarıçapı giriniz dedi. Dedim ki yarıçap 5. Dairenin alanının 78.5 olduğunu görüyorum. Diyelim ki dairenin yarıçapı 4. Hemen dairenin alanının 50.24 olduğunu görebiliyorum. Yani yarıçapı girilen bir dairenin alanını hesaplayabildiğimiz gibi üçgenin alanını, iç açılarını, küre, koni ve benzeri matematiksel işlemleri yapabileceğimiz değerler girilen bir matematiksel problemi şu an Python programlama diline aktarabiliriz.